İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, Mimar Kemalettin Moda Merkezi Derneği'nin 22. kuruluş yıl dönümü nedeniyle düzenlediği 2. Boyoz Şenliği'ne katıldı. Başkan Tugay, İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak dünya markası olma yolunda hızlı adımlar atan moda merkezimize elimizden gelen tüm desteği vermeye hazırız. Hep beraber elimizi taşın altına koymak, İzmir'i hak ettiği yere taşıyacaktır dedi.
Efendim, çekiyorum.
İkinci Boyoz Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay'ı kürsüye davet etmek istiyorum.
Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında lokomotif sektörlere sahip olmak kuşkusuz ki İzmir'in kalkınmasında büyük rol oynuyor. Hazır giyim ve tekstil sektörü İzmir'de sadece üretimin can damarlarından biri değil, aynı zamanda tasarımın, modanın, gelecek kuşaklar için yaratılan istihdamın, dünya çapında markalaşmanın da öncü sektörü durumunda. Bu birikimi Avrupa'nın kendi alanında en büyüğü olan Fuar İzmir'de düzenlediğimiz fuarlarda da değerlendirmek için çalışıyoruz. Sadece bu yıl sektöre yönelik olarak 4 fuar düzenliyoruz. Ekim ayında Fashion Tech, Fashion Prime ve Fashion Home fuarları ile hazır giyim konfeksiyon sektörünün en büyük buluşmalarından birini yaşayacağız. Kasım ayında da IF Wedding Fashion ile 18. kez kapılarımızı dünyaya açacağız. Bu çalışmalarla amacımız ve dileğimiz sektör temsilcilerimizin ihracatlarını artırmaları, sektörün nabzını tutarak yeniliklerden haberdar olarak dünyaya açılmaları, sektör için gösterilen bu önemli çabalardan biri de elbette burası, yani Mimar Kemalettin Moda Merkezi. Her yıl üzerine yeni şeyler ekleyerek kente kattığınız değerler ve vizyoner çalışmalarınız için tüm dernek yöneticilerini yürekten kutluyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak dünya markası olma yolunda hızlı adımlar atan moda merkezimize elimizden gelen tüm desteği vermeye her zaman hazır olacağız. Esnafımızla, sanayicimizle hep birlikte elimizi taşın altına koymak İzmir'i hak ettiği yere taşıyacaktır.
Sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Bey'in vizyonuyla da biz bu dönem gerçekten hak ettiği yere, hak ettiği merkez konumuna, moda merkezi konumuna Mimar Kemalettin'i el birliğiyle getireceğiz, buna inanıyorum.
Eylül ayındaki defilemizin İkinci geleneksel defilemizin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Cemil Tugay ve Konak Belediye Başkanı Sayın Nilüfer Çınarlı Mutlu'nun katılımıyla daha renkli geçeceğine inanıyor ve bütün katılımcılarımıza hoş geldiniz deyip katılımları için teşekkür ediyorum.
Dost diyemeyeceğiz.